Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişinin sana adım atmasındaki engel nedir? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Kendi güzel pozitif dileklerinizle kendi totemlerinizi oluşturup şifalanabilirsiniz. Bu kişinin adım atmasındaki engel nedir dediğimizde bu kişinin maddi konulara ve maddiyata şu aralar odaklandığını görüyoruz. Bazı anlaşmalar, sözleşmeler veya bu anlaşma ve sözleşmelerle ilgili yaşadığı bazı sıkıntılar, sıkıntılı süreçler bu insanın gündeminde olabilir şu an ve maddi olarak maddi açıdan kendini toparlayıp güç kazanmaya çalışıyor bu kişi. Maddiyatı ve konforu, lüksü seven bir insan olabilir. O nedenle de şu sıralar bu kişinin engeli ve önceliği maddi konular, iş konuları gibi durumlar. Belki daha önceden kaçırdığı bazı fırsatlar da olmuş olabilir bu konularla alakalı. Bu nedenle daha fazla fırsatları kaçırmak istemiyor ve maddi durumunu da hızlı bir şekilde toparlamak istiyor. Bunların gündemi yaptığı için de, önceliği bunlar olduğu için de şu an sizin ad-, size karşı adım atmasında en büyük engel de bu.